Bu videoda sizle birlikte daha kaliteli bir şekilde so ve because arasındaki farkı bilerek konuşmayı öğreneceğiz. E, çünkü bu ikisini çok karıştırabiliyorsunuz. Şimdi hemen görelim farkını. E, her şeyden önce e, because sebep bildirir. Yani mesela I will not go out on the scene tomorrow. Yarın sahneye çıkamayacağım. Because I have something else to do. Bakın, cümlenin iki tarafı da aslında bir e, iş bildiriyor, yapılacak bir şey bildiriyor ama sol tarafı bir sebep bildiriyor. Sebebi de çünküden sonra bildiriyor. Çünkü because çünküdür. So ise şimdi göreceksiniz bu yüzden anlamına geliyor. I will not go out on the scene tomorrow. Yarın sahneye çıkamayacağım. So find somebody else. Burada ne yapması gerektiğini bildiriyor. Yani yarın sahneye çıkamayacağım. Bu yüzden başkasını bulun. Üstte ise yarın sahneye çıkamayacağım. Yapacak başka bir şeyim var. Bir sebep bildiriyor. Dolayısıyla because'dan sonra bu because'la so'yu karıştırmamız için because'dan sonra bir sebep gelir. So'dan sonra ne yapılacağı gelir. Yani birinci şey etkendir. Cümlenin birinci kısmı. İkinci kısmı ise yani şu kısım etkendir. Bu bir şeye sebep olur. Unutmayın, bu buna sebep oluyor. Anlatabiliyor muyum? Ama buradaysa bu buna sebep oluyor. Hasta yapacak başka bir şeyim var. Bu yüzden yarın sahneye çıkamayacağım. Aradaki fark bu. Devam edelim. I couldn't come to work yesterday. Dün işe gelemedim because I was ill. Dün işe gelemedim çünkü hastaydım. Unutmayın, because'dan sonra gelen şu. Sıralaması aslında bazen değişiyor, önemli değil. Because kullanıyorsanız yani. Bu buna sebep oldu. Gördünüz mü? Hastaydım, işe gelemedim. Ama diğer yandan diyebiliyoruz ki he didn't give me money. Bana borç vermedi, yani para vermedi. So I got a loan. Ben de gittim kredi aldım. Ne yaptım? Kredi aldım. Para vermedi, kredi aldım. Yani benim bir aksiyonuma sebep oldu. Dolayısıyla so ile because'u kullanırken because çünkü anlamına gelir ve bir sebebi çeker. Bu hasta olmak, bir şey olmak olabilir. So ise bu yüzden anlamına gelir. Bir sebepten dolayı başka bir şey yapmanıza sebep olur. Ya da birinin bir şey yapmasına.